Kanalımızın en çok sevilen serilerinden birisi olan Pro'yu Bulun yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda 6 oyuncu arasındaki Köstebek Pro'yu bulmaya çalışıyoruz. 5'i gizemliden oluşan bu ekipte bazı testler uygulayacağım ve teker teker milleti eleyeceğim. Amacım gizemlileri eleyip Pro'yu bulmak. Videoyu biraz daha zorlaştırmak adına pik bilgilerini test etmeyeceğim. Çünkü Pro gerçekten gizemlilere göre açık ara çok iyi bir komp yapacağını düşünüyorum. O zaman dedektif izleyiciler olarak sizler hazırsanız video başlıyor. Karşılaşma başladı. Şu ekibin içinden birisinin pro olduğuna inanması çok güç ama içlerinden biri gerçekten pro. Şu anda abi komplara hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. Ve baktığımda şu şekilde Brock var. Bir adet hocam. Güzel abi. Amber'ımız var. Bu tarafta Stu var. Carl var ve Byron var. Byron güzel bir meta. Carl oradan bir atlayış gerçekleştirdi. Ve Amber'ı kesmeyi başardılar. İçlerinde abi şu anda 5 kişinin gizemli olduğunu düşündüğümüzde ilk başlarda elemenin çok zor olmayacağını düşünüyorum. Yavaş yavaş eleriz diye tahmin ediyorum. Sizler de lütfen pür dikkat izleyin. En hızlı şekilde Pro'yu bulursanız da yoruma yazın abi. Şu kişinin pro olduğunu düşünüyorum gibi. Şu an için pek bir şey anlamıyorum çünkü yani yeterince bir baskı yok ama Carl güzel vuruşlar yaptı. Aralarında abi bir kişiyi elemem gerekecek. Oğlum burada hangisi gerçek pro lan? Hangisi gizemli? Şu anda pro'yu bulmak çok zor zaten. Yani Byron'un meta olduğunu bilen birisi herhalde çok da öyle patates değildir yani. Yapar diye düşünüyorum ve Stu güzel bir golünü atıyor. Şu an için Stu güzel oynuyor. Stu'da bir sıkıntı yok. Bu maçta eleyemem diye düşünüyorum ve Amber'dan çok iyi bir hiper ulti geldi ve inanılmaz bir baskıyla birlikte golü de atmayı başardı. Şimdi elemeyeceğimi düşündüğüm kişiler Stu, Amber ve Carl da güzel oynadı bence. Şu anda Kadıköy Boğası sanki bir ince satışta ya. Zaten kazanan takım da burada. Şöyle bir skorlara bakalım abi hızlı bir şekilde. 4 kill almış. Crixia kaybeden takımda olsa bile adam yıldız oyuncu olmayı başarmış. Fut Yasin 1'e 4 oynamış. Kadıköy Boğası 1'e 4 oynamış. Ben bu turda abi oyumu birinden yana kullanmalıyım. Hadi lan beni alın artık odaya. Tek hesaplaşma açın. Oğlum bunlar doyamamış. Bir daha girdiler maça beni odaya almak yerine. Oğlum ben zaten şu an belirledim birini. Adamlar fazladan maça girdi, inanamıyorum. Vallahi yazmaya üşeniyorum. Arkadaşlar aranızda maalesef ki birini elemek zorundayım. Ve ben bu kişinin Brock olmasını kararlaştırdım. Brock hangisiydi lan? <laughs> Kadıköy Boğası sen lobide bekle hadi. Videoyu balla bölüyorum çünkü bu video 2500 like gelirse bir sonraki videoda eski sistemde master yapmış 5 kişinin yanına bir tane pro ekleyeceğim ve bu pro'yu bulmaya çalışacağım. Çok zor bir video olacak. Siz like atın. O bölümde gelsin. Evet, adadan bir kişi eksildi şu anda. Ben de küçük bir challenge yapmak istiyorum. Ben Mortis olacağım. Rakip ise bir karakter artık. Max falan bir şey seçecekler. Tamam. Rakipler arkadaşlar gördüğünüz bu iki çitin ortasından bana şut atacaklar. Bakalım kaçını tutturacaklar. Arkadaşlar ben sütü aldım çünkü Mortis'im yokmuş. Sütüyle kalecilik yapmaya çalışacağım. Ve rakiplerimiz ultiyle bana gol atmaya çalışacak. Bakalım arkadaşlar şu anda birinci golü direğe çarptırarak kaçırdı.
İkinciyi atmayı başardı. Mortis üçüncü şutunu deniyor. Abi ucundan ya. Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hadi kaldığımız yerden devam. Şu anda mesafeleri ayarladım.
Nope.
Ve Agoni ilk vuruşunu kaçırıyor arkadaşlar. Şu anda Mortis'in bir vuruşu dışarıya gitti. İki tanesini atabildi. Şu an 3 vuruştan Agoni biraz geriden mi atıyor? Ulti kasması lazım. Şöyle bir hızı da bastım abi.
Nope.
Vallahi arkadaşlar ikinci topu maalesef ki yedi. Adam 3 vuruş olduğunu unuttu herhalde ya.
Nope.
Abi direkt üstüme geldi. Vallahi Agoni'ye büyük eksi yazar. Şimdi Sislate'de, Sislate mi artık bilmiyorum. 3 vuruşta onun hakkı var.
Nope.
Birinci vuruş maalesef ki tutuyorum mu diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum ki. Abi ben olaya tutma üzerine bakıyorum tabii ki elimden geldiğince.
Nope.
Üçüncü <laughs> vuruşta tutuldu. Gol atmak bayağı zorlaştı lan. Bakalım abi bir deneme. Anın avradını hiç beklemediğim anda attı lan. Seri attı. Bununla birlikte totalde bir gol atmış oldu. Şu an için bekliyor.
Nope.
Ve ilk golü engellemiş oldum Jirixia'nın diyorum ve ultisini kasması lazım Reis'in. Şöyle sağlı sollu sağlı sollu. Adam bak Stu'nun mesafesini mi hesapladı orada? Ben de tutmaya çalışıyorum.
Nope.
Doğrudan üstüme geldi Jirixia. Bir gol atmış oldu ve şu anda son kişi Yasin var. Eğer Yasin 3 tane kaçırmazsa Agoni direkt olaraktan elerim yani diye söyleyeyim sizlere. Ananı avradını, çok uzak köşeye gitti. Arkadaşlar Yasin'in son iki şutu. Bakalım kurtarabilecek miyim? Ne bileyim adam herhalde. Abi yok, adam en köşeye gönderiyor ve tutamıyorum. Range'im yetmiyor. Acaba gerçek pro Yasin mi? Şu anda güzel bir köşeye bırakma işi yapıyor adam. Uzak olduğum köşeye atmaya çalışıyor.
Nope.
Artık yeter da. Çözdüm ama adam yani iki tane atmayı başardı. Ve şu anda skorları zaten sizler de ekranda gördünüz. Bu durumda arkadaşlar bir kişiyi adadan ayırmamız gerekiyor. Agoni eline sağlık. Seni eliyorum diyorum. Umarım ki pro değildir ama yani 3 tane kaçırdı abi, yapacak bir şey yok. Bence güzel de bir eleyici etap oldu. Sizler de yorumlara bu arada arkadaşlar eleyici etap fikri verebilirsiniz. Test fikirlerinizi açığım. Bakalım. Bir diğer etabımız da VS olmasın mı? 2v2 açtım. Şu anda içlerinden biri umarım ki produr. Elememişimdir diye ümit ediyorum. Ve ben Dynamite'la birlikte sağda solda zıp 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 zıplamayı düşünüyorum. Şu anda iki Colt'un VS'si dönüyor. Hocam direkt ortaya alıp patır kütür vuruyor. VS'de bir şeyler artık belli olmaya başlar diye düşünüyorum. Rakipte 4 yıldızı alan bir Jirixia var. Şu anda orta taraflarda fight atıyor derken sahibi kill aldı oradan. Hocam Mortis de Jirixia'yı kesti. Yıldızda hemen hemen eşitler. Mavi yıldız farkı var. Baskı kurmaya çalışıyor. Güzel bir ulti geldi ve haritada yine 3 kişi birden öldü abi. İnanılmaz ya. Kafa kafaya gidiyor diyebilirim. Bir tane burada çok kötü oynayan biri ihtiyacımız var arkadaşlar. Kurban seçmemiz lazım. Hemen hemen herkes iyi oynuyor gibi. Oğlum Yasin çok iyi ulti attı ya. Hocam buradan da Silas abi Jrixia'yı kesmeyi başarıyor. Oğlum çok denk gidiyorlar lan. İlk hiper açan bu arada Jrixia oldu. O dikkatimi çekti şu an için. Ve şu an için sağ tarafta Yasin oradan kill aldı. Abi Yasin'le Jrixia'yı sanırım bu tur elemek istemiyorum. Zaten adamlar kazandı. 1'e 5 oynayan bir Mortis 64 var. Slice yine elinden geleni yapmış. Sevgili Mortis 64'ü biz burada artık elememiz gerekiyor. Mortis S kankam ama burada seni eliyorum diyelim. Ya zaten arkadaşlar belliydi yani, karşı tarafta ezici bir üstünlük var. Pro'nun ben Yasin veya Jrixia olabilir diye düşünüyorum ama Sizelaz de burada tek başına adam takımı taşımaya çalıştı. Vallahi işler zorlaşmaya başladı. Basit ama etkili bir metot. Tabii ki dodge'lama yeteneği bir pro'nun en iyi olduğu noktalardan biridir ve bunun için kendileri için çok dar bir alan belirledim. Bu alanda benim Brock vuruşlarımdan kurtulmaları lazım. Arkadaşlar genel olarak bu mesafeden atmaya çalışacağım. Adil olması adına ve Yasin'in biraz daha içine girmesi lazım. Yani Brock'un şu vuruşlarının az dışından atıyorum. Şöyle bir üzerine doğru bir atış. Doğrudan bir vuruşu yedi. Dodge'lamaya çalışacak bakalım. İkinciyi de yedi. 5 vuruş atacağım. Doğrudan üzerine attığımda biraz geç tepki veriyor Yasin. Şu an fark ettim bunu. Dördüncü vuruşu da yedi. Beşinci vuruşu da yiyor ve 5'te 5 yedi. Test mi çok zor? Onu da göreceğiz şimdi. Bakalım Jrixia neler yapacak şu anda. Bir vuruş yedi bu arada. Biraz hareketli bir adam bu. İkinci vuruşu dodge'lamayı başardı. Üçüncü vuruşu da dodge'luyor. Dördüncü vuruşu yedi. Şu an iki tane dodge'u var. Ve beşinci vuruşu da dodge'luyor. Resmen adam tertemiz abi. 5'te 2 vuruş yedi. Abi mesafemi aldım şu anda. Direkt bir vuruş olaraktan başladım ve 1'de 1 yedi. Şöyle bir ikinci vuruşu gönderdim. Diğer tarafa koşmayı başardı. Bir tane dodge'lamış oldu. Hareketli bir adam yine ve yemedi abi. Ben de hareket edebilirim aslında zaten. Oğlum bunu da dodge'ladı bu. İkinci vuruş. Şöyle bir vuruş. 4'te 2. Ananı bu kaydı, bir dakika bir dakika bir dakika. Vallahi yok. Abi 5'te 2 yedi. Yasin 5'te 5 yedi. Gerçekten inanılmaz bir farklı adam. Elenmiş olacak burada. Hemen abi bitirelim maçı. Yasin sanırım farkındasın kimin elendiğinin. Eline sağlık diyelim. Bekle sen de. Arkadaşlar bir tık geç başlattım. Adamlar anında başlamış. Şu anda Max vs'si seyrediyoruz. Acaba gerçek pro şu an bu ikisinden biri mi? Gerçekten merak ediyorum ve korkuyorum da. Elediklerimden biri değildir diye düşünüyorum. Bazıları gerçekten çok bariz hatalar yaparak elendiler. Yani bir pro eğer yaptıysa onlardan birini de artık ben ne diyeyim ya, benden çıkmıştır derim ve yoluma devam ederim. Şu anda Siceless vs Jrixia'da. Oğlum Jrixia şu an 5 yıldızla önde görünüyor ve baskıyı da elinde tutmaya devam ediyor. Dojlarını falan biraz bir keseyim abi. Abi adam Terminator gibi giriyor abi. Arkadaşlar sizler eğer doğru kişiyi tahmin ettiyseniz lütfen yorumlara yazın ve bir önceki videoda 176 abone aldığımızı belirtmek isterim. Eğer sizler abone değilseniz ve videoyu buraya kadar izlediyseniz zahmet olmazsa bu kadar beğendiğiniz bir kanala da abone olun ya. Vallahi arkadaşlar bedava yapıştırın, abonelikleri bekliyorum. Hedefimiz 500.000 abone ama kim bilir ne zaman sonra olacağız. Umarım ki en yakın yılda <laughs> oluruz. 2026 bizim yılımız olsun diyorum ve adam değişiyor abi. Adam VS'de. Şu anda çok mutluyum abi. Rahatlıkla birini çünkü seçebileceğim pro olaraktan. Şu anda aklımda bir kişi artık oturdu yani. Ve en sonda bu bütün oyuncuları aynı lobiye alacağız. Ve gerçek pro'nun kim olduğunu bir defile eşliğinde söyleyeceğiz. Vay be oğlum. Vallahi pik bilgilerine bakmadan ilerledim işi zorlaştırmak adına. Cırıksiya fena geçti. Arkadaşlar şu anda zaten herkes karşımda. Bu videoya verdikleri emekten dolayı hepsine çok teşekkür ederim. Arka planda çalışan Fatih'e de buradan sevgilerimi iletiyorum. Ben gerçek Pro'nun Cırıksi olduğunu düşünüyorum. Gerçek Pro bir adım öne çıksın diyorum ve Jırıksiya. O nasıl bir pinkti lan? Direkt öne atladı. İnanılmaz abi. Tabii ki. Abi adam gerçekten özellikle son VS'de vesaire hakkını verdiğini söyleyebilirim. Bir Pro vs 5 gizemli videosunda gerçek Pro'yu da bulmayı başardık. Şu ana kadar başarısız hiçbir videomuz yok. Sizler yorumlara yazın arkadaşlar. Sonraki bölümde Pro'nun karşısına kimleri koyalım? Arkadaşlar herkes main hesabıyla geldi. Gerçek Pro'muz Santina'ymış. Kendisi zaten TR'de pro yapan nadir kişilerden, hakkıyla yapan. Onu söyleyeyim öncelikle. Ve şu anda gördüğüm kadarıyla diğer arkadaşlar hakikaten de ana hesaplarında gizemli abi. Gerçekten gizemli oyuncuları bulmak zor oldu. Ama 5 tane gizemliyi bir araya gördüğünüz gibi getirdik. Bu kim oğlum? Tamam, bu da gizemli, evet, diğer arkadaşlardan birisi. Gizemlilerin arasındaki pro'yu bulduk. Benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.